Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hepim bir videoda daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu videoda size karakterlerimi tanıtmak istiyorum. En yüksek kupalı karakterim El Primo. Gördüğünüz gibi. Böyle Buzz'ım var. El Primo neden on seviye ve Buzz'ın neden on bir seviyede sorarsanız, ben Buzz'ı <laughs> daha önceden yükselttim. Ama ben şöyle bir şey planlıyorum. El Primo'nun eğer bana e, <laughs> hiper şarjı çıkarsa, yani ben almadan hiper şarjı ve çıkarsa bu e, ben bunu ve ben El Primo on bir seviye yaparsam hızlıca kasacağım sizlerle birlikte. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videoyu tamamlayacağım. Şöyle hani şöyle size için yavaş yavaş göstereceğim. Birazcık hızlı olmalısınız. Çünkü bu videoyu olabildiğince kısa. Arkadaşlar şimdi siz, siz Oli'nin neden bu kadar Oli'ye neden bu kadar düşük kupada diye soruyorsunuz. Arkadaşlar ben Oli'den nefret ediyorum. Yani saçma sapan bir karakter yani. Bir kelimeyi kullandım ama onu kullanmak istedim. Çünkü kötü bir kelime. Ben bir de buna dokuz seviye yapmışım arkadaşlar. Bu, bu karakteri almak için can atanlar var. Bence bu karakter. Böyle işte. Bunlarla ne de oynamadın diye sonrası içimden gelmedi. <laughs> Arkadaşlar şimdi size bir de şunu göstereceğim. Aşırı hızlı bir şekilde. Bilmeyeniniz için söyleyeyim. Kazi'nin oyuna eklenmesine on beş saat dört dakika kaldı. Yani bu hafta ben yarın okuldan gelince gireceğim. Ee, bu arada sonraki videoda ben dün bir madalya kazandım. Sonraki videoda size göstereceğim. Sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye.